Plaza İspanya'dayız. Plaza İspanya tarihi bir dokusu var ama burası tarihi bir mekan değil. Yeni yapılmış yeni bir mekan ve e, görüyorsunuz çok güzel yine Çiniler var. Çinli'den vazgeçemiyorlar e, Portekiz ve İspanya. Çiniler de yeni. Kanalların, havuzların karşısında bu alana oturma yerleri yapmışlar Çinlilerden ve yaptıkları yerlerde de e, kendi tarihlerini özetlemişler. Hemen örneğin yerde haritası var. Malaga. Karşıda e, Malaga'yı tekrar e, almalarını e, simgeleyen resimlerini yapmışlar.
A la amiguita mía, y es que tú soles. ¡Ale! Eso es, eso es. ¡Viva el que se la espera! Al verla venir Manola, lo que se pone a bailar. Al verla venir.
Sevilla Katedrali. Katedral girişi yetişkin on, öğrenci beş, emekli beş, Botiquias, onu bilmiyorum ne demek. Radiculis, Revista. Sevilla Katedrali devasa büyük bir katedral, çok büyük. Şimdiye kadar hep geziyoruz, görüyoruz katedral kilise ama burası gerçekten çok devasa. Buranın yerinde bir cami olduğu ve caminin yerine yapıldığı söyleniyor. Ama dış cephede e, Araplardan, Emevilerden e, o klasik süslemelerinden, kemerlerinden e, sütun.
Kristof Kolomb'un e, burada ölmedi ama katedralin içerisinde onun cenazesini götüren temsili bir yer yapmışlar burada. Olay buymuş. Tavanı gösteriyor. Tavana hazır. Yukarısı kilisenin tavanı. Buradan bu aynadan bunu gösteriyor. Devasa büyük bir kilise ama içinde de hep böyle bir şeyler var. Bir şeyler koymuşlar. Boş bir yer yok hiç. Her tarafa bir şeyler doldurmuşlar. Tabii ki kendi inançlarına göre bunların hep değeri var. Granada'da, Cordoba'da biraz e, İspanyolların mimarları e, Endülüslerin ezikliği altında kal, esintisi altında kalmış ama e, yaptıkları orada ekledikleri eklentileri özellikle çok uyduruk duruyor yani. beş numara bol gömlek duruyor üzerinde. Ama Sevilla Katedrali'nde hakikaten iyi iş çıkarmış. Katedrallerde, kiliselerde pek görmediğimiz demeyeyim, hiç görmediğimiz şu ana kadar bir olay. E, katedralin bahçesi. Burada katedralin bahçesi var. Tabii ki Endülüs Emevi esintisi, etkileşimi. Bahçe giriş kapısından gördüğümüz kemer, Endülüs kemeri, Arap kemeri, Sevilla Katedrali ve Müslüman Arapların yaptığı şu an çan kulesi olarak kullanılan minare. Şu an kuleye çıkıyoruz. Tırman tırman çık çık hala bitmedi. Gerçekten çok yüksekmiş. Arena, boğa başetinin yapıldığı yer. Sevilla. Sevilla'ya gelip de Flamenko izlemezseniz çok ayıp edersiniz dediler. Biz de soluğu Flamenko salonunda aldık. Ne, nasıl bir şeydir bilmiyoruz. Gelin bakalım hep beraber biz izleyelim, görelim. Flamenko tiyatroda oynanıyor ama tiyatroda böyle pazarın içerisinde şurası <laughs> enteresan bir yer, pazarın içerisinde tiyatro.
Vuestra entrada. Your tickets and your seat number is inside.
Okay. Okay, bu sweet.
Bunu
Sweet.
Yes.
No more.
Mira. Eh, presentando el ticket, you show your ticket there.
Okay.
thirty percent discount and
Discount.
hmm.
twenty in the <laughs> drink. <laughs>
Okay, thank you.
Me corto, ay, que no me duela, que no me duela, tan metido mi hermano en una pelea, tan metido mi hermana en una pelea. Yo tomaba café
Ha, şey, kam kamera ve Turkey.
De Turquía.
Ha, Turkey.
Hola, Turquía.
Hola.
Hola.
Hola Turkey.
Hola, Turquía.
Name? What is your name?
Lorena.
La?
Lorena Zamudio.
Lorena Familio, uh, the biggest singer flamenco in Spain.
Oh, muchas gracias. Thank you so much.
Uh, singer.
Micaela. Hola, me llamo Micaela Rodríguez.
Kayla, the biggest guitarist in Spain.
Este es Marco.
Oh. Keşifleri yapanlardan, uzaya çıkanlardan, aşıyı bulanlardan çeşitli bilim insanları da burada veriliyor, sergileniyor. Boğa güreşlerinin yapıldığı arena. Arenanın içine tur düzenliyorlar. Tur e, sekiz euro. Biz de girmedik. Ya Sevilla'da yine otoban gibi bir sokak.
Sevilla'da kestaneci amca. Bunlar da yine tuzla yapıyorlar kestane közlemeyi. Şey, ne, neymiş?
Torre del Oro.
Torre del Oro. Torre del Oro. Nerede o? <laughs> Torre del Oro. Orası hemen. Arapların yaptığı Torre del Oro Kulesi'ne giriyoruz. İçeriye kuleye çıkmadan giriş katında böyle küçük bir sergi müzesi yapmışlar. Kulenin ikinci katında yine bir sergi salonu var.
Pata de cola, viva el casa la guarda, Manola pata de cola, viva el casa la pera. Viva el casa la pera, al verla venir Manola, lo que se pone a bailar, al verla venir Manola, lo que